Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P K X D'ye yeni gelen güncelleme ile ilgili bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. İki tane video çektim ama ikisi de arkadaşlar mikrofonu kapalı yapmış. Şu an mikrofonum açık. İnşallah yine gitmez mikrofon. Ee, evet arkadaşlar, buradaki şeyi alarak şu hani uçak var ya, şu bir tane arkadaşlar. Böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hah, buradaki P K X'de dört X, yani P K dört X'de yazanı gelmeden önce bunu alıyorsunuz. Gidiyorsunuz oraya. Sonra gelir, gelince onu böyle sürüklüyorsunuz, alıyorsunuz. Arkadaşlar içinden de bu hareket çıkıyor. Küstüm hareketi gibi değil mi ya? Küstüm sana hareketi gibi. Böyle böyle ebelenmeden önce böyle yaparsın ya, bazı kişiler yapar arkadaşlar. Ben öyle yapan kişilerdenim. Ben öyle yaparım. Ee, burada e, adını unutuyorum ya. Arkadaşlar böyle bir sürü kostüm gelmiş yine. Bir tane hayvan gelmiş yine. Arkadaşlar ben şuradaki kutudan e, adını durun. Arkadaşlar şunu kazandım. Bir de şunu kazandım işte. Bunları kazandım. Bir dakika, mikrofonum açık. Bağlantı kesilmiş. Arkadaşlar ben o ikisini kazandım. Yeni bir oyunumuz çıkmış. Ona bakalım. Arkadaşlar o oyun İstanbul Guys diye bir oyun var. Biz öyle okuyoruz yani. Normalde biz öyle okuyoruz. O ona benziyor. Geldik. Ee, şuradan gelelim. Evet geldik arkadaşlar. Buradan bir sürü kostüm var işte buralarda. Arkadaşlar ben o eşyaları size evimizde, evimde göstereyim. Ve arkadaşlar ben kendime arkadaş oldum. Ama kendime hediye atamıyorum. Niye ya? Bakın kendim arkadaş olmuşum ne güzel. Ama niye hediye atamıyorum?
Bakın. Oyun anlıyor mu acaba <laughs> kendime atmaya çalıştığımı? Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi olmuyor. Benim kuzenim bana hediye atmış. Ben ona atmıştım ama bana atamamıştı. Elması falan mı yeterli değildi hatırlamıyorum. Ee, o yüzden atamamıştı. Atmıştı az önce video çekerken. Bakın arkadaşlar, bir tanesi bu. Diğeri de yukarıda. Puflarda koymuştum arkadaşlar. Öylesine videoda göstermek için. Ama olmadı işte. Sinir oluyorum o yüzden videoya. Ya bağlantı kesilip duruyor. Bağlantı hatası falan veriyor. Ee, neyse. Ona oturamadım. Şimdi arkadaşlar biz bir oyuna girelim. Oyuna bakalım. Bir yüklenirse eğer. Yüklenecek gibi görünmüyor. Ya benim mikrofonum kapanmıyor değil mi ya? Sinir olacağım bak. Açık. Açık. Okey, açık. Hata oluştu. Evet, açılacak arkadaşlar. Kesin artık açılsın yani. Evet, geldik. Şimdi aa, sen dünyada tek miyim? Özel dünyada kurmadım. Wow, bedavaya, bedavaya özel dünya arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bedavaya özel dünya kurdum. Yanlışlıkla. Oyuna gireyim ben bari. İnşallah oyunda tek oynamam. Girdim. Vay canına. Ya sinirim bozuldu bak. Arkadaşlar ben bir ara oyunu oynayıp videosunu atarım ya da şeyini falan. Bilmiyorum. Heh, tamam, tamam. Artık çalışsın yani. Arkadaşlar isterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz. Bizim benimle arkadaş olduktan sonra size elma böyle şey o kutulardan açacağım. Ee, o yüzden elmas almam gerekiyor. Bir tane, yani bilmiyorum, belki çok kişi arkadaş olur, belki hiç kişi arkadaş olmaz. Arkadaşlar yanlışlıkla özel dünya kuruyorum ben. <laughs> Ya inanmıyorum ya. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Yoksa garip şeyler olacak. Git, görüşmek üzere.